Anneme sakın yaklaşayım deme. Aile bağlarının senin için hiçbir değeri olmadığını biliyorum. Belki de bu yüzden anneni küçük yaşta kaybettin. Özür dilerim. Ben senden gerçekten özür dilerim. Sana kahve getirdim.
Bayhan, benim annem yok. Ama bu annenin kıymetini bilmediğim anlamına gelmez Bayhan. O zamanları hatırlıyorum da annem beni her şeyden çok severdi. Biliyor musun Bayhan? Eğer bana bir şey olsaydı annemin canı benden daha çok yanardı. Yürekten sevgiyi ancak bir anne verir. Ne kadar acı içinde olsan da, ızdırap çeksen de. O sadece insan ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar hatalı olursa olsun, yine de annesiz kalmayı hak etmez.
Aslında annemin başına gelenler beni çok korkuttu.
O gün söylediklerimi sana hiçbir zaman söylememem gerekirdi. Böyle olsun istemedim.
Biliyorum Bayhan. Bu evde senin istememene rağmen kalıyorum. Ama Bayhan ben... Yani burada yapacak önemli işlerim var. Biter bitmez gideceğim.
Sen burada istediğin kadar kalabilirsin.
Üzgünüm. Bayhan, kahve yapacaksan sevdiğim şekilde yapmalıydın. Kahven de sana benzemiş. Acı ve sade. Yani birazcık şeker koyabilirdin.
Özür dilerim. Ben kahveyi böyle içerim. Şekersiz, sade. Yapabildiğim tek kahve bu.
Hiç sorun değil, ben içerim. Özür dilerim Bayhan. Annenle ilgili endişelerini anlayabiliyorum. Babana karşı hissettiklerini de anlayabiliyorum. Ben her şeyi anlıyorum Bayhan. Annen ve baban. Yani demek istediğim baban.
Ben sadece özür dilemeye geldim. Ve ayrıca bana acımana da gerek yok. İyi geceler.
Kendisi de kahvesi gibi. Koyu ve acı.
Komiser bey, size kim olduklarını ve nereden geldiklerini söylememe rağmen neden hala gözaltında değiller?
Bu filmi neden izlediğimizi anlamıyorum. Çok garip.
İzle, sonra değiştiririz.
Aziz söyler misin nereye gidiyoruz ha? Aziz sana soruyorum nereye gidiyoruz dedim.
Kes sesini. Sus ve beni takip et, tamam mı? Anladın mı?
Tamamen saçmalık. Güya köy hikayesi. Köy yerinde her türlü teknoloji vardır. Karakterler de akıcı bir şekilde başka dil konuşuyor.
Aç kapıyı seni aptal.
Ben bunu izlemeyeceğim. Sen de izleme Domates. İşe yaramaz bir film. Yer köy. Hepsi köylü. Köyde başka dil konuşuyorlar. Yani köyde herkes...
Seni aptal. Seni aptal.
Evet komiser bey. Evet. Bu daha iyi.
Herkes Mangalpur'dan birinin teyzemi öldürmeye geldiğini düşünüyor. Ama o tetikçi bana başka dilde hakaret etti. Yani adam köylü değildi. Aman Allah'ım. Eğer bu doğruysa teyzeme saldıran kimdi?
Evet. Evet. Doğru komiser bey.
Bayhan...
Hemen harekete geçmenizi istiyorum. Hemen tutuklansınlar.
Hayır, Bayhan bir şey söyleyecektim. Bayhan ben...
Saldırının olduğu gün, o gün beni kendileri arayıp tehdit etti.
Dinle, dinle bir dinle.
İki kere.
Ah, ama gelen kişi aynı kişi değil.
Evet, iki kere. Doğru.
Bayhan beni dinle.
Saldırı da aynı zamanda gerçekleşti.
Hayır.
Yani onların adam olduğu çok açık.
Hayır, ben de sana onu diyecektim Bayhan. Beni dinleyecek misin?
Evet. Evet komiser bey. Ben sizi arayacağım.
Evet, bak.
Bayan Faruki. Beyninle birlikte gözlerin de mi gitti? Telefonla konuşuyorum, görmüyor musun?
Bayhan, ben de onunla ilgili bir şey söyleyecektim. Biliyor musun Bayhan, teyzeme saldıran adam Mangalpur'dan köy konseyinden gelen biri değildi.
Öyle mi?
Evet.
Yani Meryem'in burada olduğunu bilmelerine rağmen ona saldırmaya gelmediler mi diyorsun?
Bayhan öyle demedim ben.
Bayan Faruki, annem saldırıya uğradığında Meryem'in babasıyla konuşuyordum. Ve bana buraya onu almaya geldiğini söyledi.
Tamam kabul. Ben sadece adam Mangalpurlu değil diyorum.
Her şeye burnunu sokmak iyi değildir. Özellikle bu konuya. Benimle gel.
Bak hayır, gel benimle. Bayhan lütfen inan bana, sana önemli bir şey söyleyeceğim.
Beni dinle.
Bayhan...
Lütfen beni yalnız bırak. Zaten sıkıntılıyım, fazlasını istemem.
Hayır Bayhan, çok önemli bir konu. Allah'ım ya, Bayhan'ın sorunu ne? Neden söylediklerimi hiç önemsemiyor? Beni hiç dinlemiyor bile.
Anne! Anne, ne yapıyorsun? Dinlenmen gerek. Dikkatli olmalısın.
Bir şeyim yok benim. İyiyim ben oğlum.
Dinlen lütfen. Bir ihtiyacın olursa hemen söyle. Ben hallederim.
Asaf.
Anne, lütfen yaslan. Anne, sana bir şey getireyim mi?
Hayır. Zoya yeni çorba içirdi. Asaf. Necma diyor ki babanı hastaneye çağırmışsın.
Evet. Doğru, çağırdım anne. Doktor senin durumunun... Belki sen de böyle istersin diye düşündüm.
Onun hakkında ne düşündüğünü biliyorum Asaf. Haklısın da aslında. Ama geçenlerde aslında o kadar da haksız olmadığını düşünmeme sebep olacak bir şey oldu. O o kadar da büyük bir hata yapmamış Asaf.
Anne lütfen. Onun lehine konuşmayı bırak. Hastaneye seni görmeye geldi diye eski günahları affolmadı.
Hayır Asaf, onu demiyorum. Sadece onu anlamaya çalışmamız gerektiğini...
Anne, bir ihtiyacın olursa söyle. Ve bunları düşünmeyi bırak artık. Bir ihtiyacın olmadığına emin misin?
Ah, teşekkür ederim.
Ne? Emin misiniz?
Kesinlikle. Bayhan, sizin isteğiniz üzerine köyü bastığımızda konsey üyelerinin ve herkesin zaten gözaltına alındığını öğrendik efendim.
Ne zaman?
Annenizin vurulduğu gün. Meryem'in babasının sizi Mangalpur'dan aradığını öğrendik. Ve Meryem'i bulmak için çıkarlarken başka bir bölgenin polisi bir çiftin cinayetinden onları gözaltına almış. Evden kaçıp evlenen çift.
Yani diyorsunuz ki anneme saldıran kişi Mangalpur'un ileri gelenleri ve onların adamları değil.
Öyle görünüyor efendim. Ama hala araştırıyoruz.
Pekala, teşekkür ederim.
Biliyor musun Bayhan, teyzeme saldıran adam Mangalpur'dan, köy konseyinden gelen biri değildi.
Bayan Faruki'yi dinlemeliydim. Bana bilmediğim bir şey söylüyordu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.